Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Venüs'ü ele alacağız ama Venüs'ü e, tanıdığımız haliyle değil, biraz daha doğum haritalarındaki düşük konumda olan Venüs'ünüz varsa, zararda olan Venüs'ünüz varsa, zor açılar altında olan Venüs'ünüz varsa, Venüs'ünüz retroysa, Venüs'ünüz durağansa gibi gibi e, konularla ele alacağız. Tabii ki e, gül bahçesi vaat etmiyorum. E, tekrardan astrolojiyi baştan da yaratmıyorum. Bunlar tabii ki zararlı, sıkıntılı konumlar. Kolay konumlar değil ama e, biz bu hayata ne için geldik? Sadece yiyip içip yatmak, para kazanmak, parayı harcamak için gelmedik. E, tekamül etmek için geldik. Retro gezegenleri de bu şekilde göreceğiz. Evet, bir kuzey ay düğümümüz, güney ay düğümümüz var, bir Satürn'ün sınavı var ama e, eğer siz de bir retro gezegenle, durağan bir gezegenle, zararda bir gezegenle, zor açılar altında bir gezegenle dünyaya geldiyseniz demek ki sizin orada çözmeniz gereken, idrak etmeniz gereken bazı meseleler var. Bu da tabii ki astroloji aracılığıyla olabiliyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki astroloji bir tedavi yöntemi değil. Sadece şunu savunuyorum. Bir sorunu çözebilmek için önce o sorunu görmemiz gerekiyor. İdrak etmemiz gerekiyor. Yani kabullenmemiz gerekiyor. Evet, orada bir sorun var. Bu sorunun niteliği nedir? Yani bu sorunu ben kendi kendime çözebiliyor muyum? Çözemediğim noktalarda destek alabilirim. İşte bir doktora gidebilirim. Ee, ne bileyim, bir danışmanlık alabilirim gibi gibi. Anlatabildim mi? Astrolojide kendimizi tanıyoruz. Sıkıntılarımız, yeteneklerimiz, e, elimizde olan bir güç ve irade varsa, e, hani doktor yardımı olmadan vesaire, amacımız bu. E, buradaki şeyi yetenekli hale çevirmek, olumlu tarafa kanalize etmek. Ama tabii ki ben doktor değilim. E, burada ahkam kesemem bu anlamda. Sadece sorunu görmek, sorunu mercek altına almak amacım. Orada e, farkına varabilenler, çünkü ben farkına varıp değiştirmeye, dönüştürmeye doğru gidenlerden olduğum için e, farkına varabilenler dönüştürebilir. E, dönüştürmek isteyenler destek görebilir, destek alabilir gibi. Evet, Venüs'ten bahsedelim şimdi. Venüs neydi? Venüs gezegeni bir kişisel gezegen. E, keyif, lüks ihtiyacı, yani lüks, e, lükse olan bakış açımız, yine maddi konular, e, başkalarıyla paylaşılan zevkler, estetik, aşk, romantizm, ondan sonra duygusal arkadaşlıklar ve ortaklıklar, evlilik konusu e, ve güzellik, bakın, lüks yaşam arzusu. E, bunlar Venüs'le alakalıdır. Bir ilişkiye neler katabileceğimiz, illaki bir aşk ilişkisi olmak zorunda değil tabii ki de bu. Aşk ilişkisini de içine alıyor.
Bir arkadaşlık ilişkisinde de bir duygusal bağ, manevi bir bağ vardır. Orada da biz keyif almak isteriz hayattan. O arkadaşlığımızdan da keyif almak isteriz. Dolayısıyla bir ilişkiye sizin Venüs'ünüz neyse o ilişkiye siz onu katıyorsunuzdur. Ve yine aslında aynı şekilde o, o tarz e, güzelliklerden de zevk alıyorsunuzdur. Venüs gösteriyor. Yine maddi konularla alakalı olduğu için Venüs, Venüs'ün olduğu burç, Venüs'ün olduğu ev, Venüs'ün yaptığı açılarla kişinin aslında hangi konularda para kazanma yeteneği var ve ne konularda para geliyor mu, gidiyor mu, harcıyor mu vesaire ya da paraları keyfi için nerelere harcıyor kısmını yine Venüs'ün konumundan görebiliyoruz. Peki Venüs Boğa burcunda ve Terazi burcunda yönetici konumda. Zararlı olduğu burç Akrep ve Koç, yüceldiği burç Balık, düşük olduğu burç Başak. Zodyaktaki dönüş süresi ise iki yüz yirmi beş gün. Her burçta da ortalama on dokuz gün kadar kalıyor. Ve retro hareketi ise bir buçuk senedir bir kez yaklaşık kırk iki gün kadar retro hareketinde kalıyor. Neydi bir de retroya girmeden önce arkadaşlar giriş esi, yani bir gezegen retroya girmeden hemen önce durağan pozisyonda oluyor üç dört gün kadar ve sonra retroya giriyor. Ve sonra retrodan çıkmak üzere tekrardan durağan oluyor, o çıkış esi dediğimiz durum ve sonra artık düz hareketine doğru geçiyor. Bunlar önemli. Giriş esimi, çıkış esimi önemli. Es mi yani gölge durağan mı yoksa retro mu önemli. Şimdi peki önce Venüs'ün e, retrosundan bahsedelim. E, kendisine özgü e, estetik değerleri olabilir. Toplumsal e, değerleri olabilir. Yani kendi değer sistemlerini oluşturan bir birey olabilir. E, sevgisini ifade etmekte zorlanabilir. Duygularını çok fazla dışa vurmakta zorlanabilir. E, kendisini çok sevebilir. Kendisine hayran olabilir. E, aşık olmaktan ve manevi bağlar kurmaktan çekinebilir, korkabilir. E, sürekli böyle bir ideal peşinde olabilir. İşte mükemmel ilişki ya da mükemmel aşk ya da mükemmel güzellik böyle olmalı gibi ve sürekli bu idealin peşinden koşturuyor olabilir. Ee, çok estetik böyle bir yeteneği vardır. Ya da işte bu tarz böyle güzellik konuları, estetik konulara, sanatsal konulara karşı bir ilgisi ve yeteneği olabilir. Ee, insan ilişkilerinde birazcık daha uzak durmayı seçebilir. Çok fazla rahat e, o manevi duygusal bağları kuramayabilir. Ya da ilişkilerden keyif al, almayabilir. Onun keyif aldığı şeyden işte ne bileyim e, çevresindeki e, manevi işte aşk ilişkisindeki ya da işte arkadaşlık ilişkisindeki insanlar aynı şeyden keyif almıyor olabilir. Ya da o öyle e, görüyor olabilir. Sürekli işte istenmediğini düşünüyor olabilir. E, sevgi konusunda güvensiz hissediyor olabilir. İlgisiz hissediyor olabilir.
Kalabalıklar içerisinde bile kendisini çok izole ve yalnız hissediyor olabilir. Ee, sürekli duygusal karışıklıklar içerisinde olabilir. Venüs retro. Şimdi arkadaşlar zaten bir iç, iç şeyine bakalım arkadaşlar. Boğa burcu ve Terazi burcu. Şimdi Boğa burcu hem parayla alakalıydı hem de böyle para, para konusunun dışında arkadaşlar hayattan keyif almak. İşte beş duyusuyla hayatı yaşamak. Bakın Venüs aynı zamanda o burcun konularını da gösterdiği için Boğa'dan bahsediyorum. Çünkü Boğa burcunda yönetici ya Venüs. Ve bir de Terazi burcundan bahsedeceğiz şimdi. Ee, ve Boğa burcunun en alt temelinde ne vardı arkadaşlar? Özdeğer. Gelişkin bir özdeğer duygusu olacak ki o birey, o Boğa burcu hayattan zevk alsın, keyif alsın, beş duyusuyla e, var olabilsin, e, parasını kazansın ve o parayı keyfi için e, harcayabilsin, hayatını ve kendisini garanti altına alabilsin. Demek ki e, Venüs'ün arkadaşlar retro pozisyonunda e, kişilerde bir özdeğer eksikliği hissediliyor olabilir. Yani kendisini sevmeyen, kendisini değerli görmeyen, kendisinin hayatın güzelliklerini yaşamaya hak, hak ettiğini düşünmeyen bir birey. Bakın böyle doğmuş. Retrolu çünkü. Böyle doğmuş, böyle algılıyor. Ve tabii işin bir diğer tarafına bakacak olursak aslında retro bir gezegen arkadaşlar e, olgun bir ruhtan da bahsediyor. Retro ya da durağan bir gezegen. Yani e, sen aslında o e, Venüsyen konuları yaşamışsın, görmüşsün ama orada takıldığın bir nokta olmuş. Orada sınavı veremediğin bir nokta olmuş ve tekrardan baştan alıyorsun. Yani o sınavı vermek için yine o Venüsyen konularda hani nasıl mesela aynı sınıfta okumak için takıldın, belki de o son sınavda takılıyorsun, sınavların birleşimi takılıyorsun. Sonuçta derslerin birikimi bir sınav var okul sisteminde. Ee, ve tekrar o okulu okumak zorundasın mesela, oradaki takıldığın konular değil. Aynı sınıfı okumak zorundasın. İşte Venüs'te retrolu ya da durağan olduğu zaman hayat, evren sana diyor ki aynı konuları tekrar baştan yaşayacaksın. Ee, ve o takıldığın konular neyse bunlar daha da fazla gündemine gelecek. Bunları idrak etmek, bunları çözmek durumundasın diyor. Ee, demek ki Venüs retrolularda arkadaşlar aslında sırf Venüs retrolularda bile değil bakın. Venüs'ü zararda, Venüs'ü düşük konumda, ondan sonra Venüs'ü zor açılar altında olan kişilerde e, en birinci şey hak etmek. Yani ben hak ediyorum, ben değerliyim, ben kendimi seviyorum, ben sevilmeye layığım. Bakın bunlar, tema bunlar. Bunların her şey bunlardan çıkıyor, anlatabildim mi? Çünkü her şey bunlardan çıkıyor ki Venüs diğer yönetici olduğu burç neydi? Terazi. Terazi artık daha sosyal olduğumuz, daha ilişkiler kurduğumuz, ortaklıklar kurduğumuz, işte evlendiğimiz, E, diplomasi, diplomatik ilişkiler, böyle e, iletişim kurduğumuz durumları gösteriyor ya. E şimdi alt temel, o alt temel özdeğer olmazsa, kendini kişi sevmezse, kendisini kişi değerli görmezse o zaman o terazi burcunun hakikaten terazisi e, yanlış basıyor. Karşısına Venüs'ü zararda düşük, retro olan kişinin karşısına çok iyi birisi çıksa bile e, kişi bunu algılayamıyor. Çünkü kendi içinde daha tamamlanmamış, idrak etmediği şeyler olduğu için algılamıyor. E, kötü, hakikaten de ona iyi gelmeyen, çünkü aynı frekansta olmadığı için zaten yine o frekansta, yine kendisini sevmeyen e, ve ona yine sevgisizliğini hissettirecek, ilgisizliğini hissettirecek birisi muhakkak ki gelecektir. E, ve yine bir çıkmaz, bakın çıkmaz bir sokak bu. E, durağan olması daha sıkıntılı. Şimdi durağan olması daha sıkıntılı. <coughs> Pardon. Çünkü Merkür'de bahsetmiştim ama eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız, e, Venüs'ünüz zarardaysa geldiyseniz bu videoyu, her şey der toplu olsun diyorum. E, şimdi durağan olması arkadaşlar, şimdi retroda evet bir takım sorunlar var, uğraşıyor uğraşıyor, sorunlar var, göremiyor, bir şeyleri göremiyor. Hani Venüs'ün temsil ettiği tüm konularda belki de uğraşıyor. İşte kendini sevmekte problem yaşıyor, kendisini değerli görmüyor, ilişkilerinde sıkıntı yaşıyor. Belki de maddi konularda da sıkıntılar yaşıyor. Ama durağan olduğu zaman kişi, o durağan gezegene sahip kişi bir şeye takıntı yapmış olabiliyor. Bu, bunu her videoda söyleyeceğim. Hangi gezegen olursa olsun sadece takıntı yaptığı konu o gezegenin ve o burcun konularında oluyor. Farkı bu. S demek bu demek arkadaşlar. Yani Venüs'ü S olan kişi bir şeye takıntılı olabilir. Mesela güzellik konusu. Merkür'de öyle bir şey vermiştim o videoda. Mesela güzellik, estetik konusu. Diyelim ki burnunu hiç beğenmiyor kişi ve takmış burnuna. Burnum kötü, burnum kötü, burnum çirkin, burnum çirkin ve hayatını kahrediyor bu yüzden. Oysa ki bir sürü güzel tarafları var ama kişi bunun farkında değil. Çünkü sadece odak noktası burnu olmuş. Bakın Venüs S. Ya da maddi konularda, şimdi Boğa burcunun yöneticisi ya, belki de birikim yapamıyor kişi. Çalışıyorum, çabalıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, yetenekliyim ama birikimim yok ya da ne bileyim hayatımı garanti altına alamıyorum gibi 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 takıntı yaptığı bir konu var. Aslında orada öğrenmesi gereken şey aynı davranışları yaparak farklı sonuçlar elde edemeyecek. Yani orada demek ki bir eksiği, bir hatası var ve onu taktığı için diğer onun çözüm yollarına bakamıyor. Çözüm yolları yok ya da yetenekli olduğu konular var. Belki de sevmediği bir işte çalışıyor. Sadece para için çalışıyor ve takıntı yapmış durumda. Para kazanmaya, para biriktirmeye. Oysa ki sevmediği bir iş, oysa ki sevdiği bir iş olsa belki orada yeteneğini açığa çıkarsa belki hakikaten de bereketi yerine gelecek, kendisine olan güveni yerine gelecek, hayattan keyif alacak ve e, gerçekten de parasını kazanıp biriktirebilecek. Çünkü o işi belki de iş gibi görmeyecek. Anlatabildim mi?
E, dolayısıyla peki giriş esi mi çıkış esi mi? Bu neden önemli? Merkür Retrosu şeyinde o videoda bahsetmiştim. Tekrardan aynı örneği veriyorum. İkinci kez izleyenler için özür diliyorum. Ee, şimdi ben mesela ilk astroloji eğitimine başladığım zaman arkadaşlar kendi haritamı tabii okuyorum. Merkür'üm düz benim. Öyle biliyorum o anda. Hakikaten de düz haritamda. Ee, ama ben bir Merkür düz hareketli gibi değilim. Yani bir şeyi zor öğrenirim, çok fazla iç, içsel olurum, derin analiz ederim. Hakikaten takıntı yaptığım şeyler vardır zihinsel konularda. Ee, ve sonrasında tabii ilerleyen derslerde gördüm ki ilerletilmiş haritamda, yani progress haritamda Merkür'üm retroya geçmiş. Ee, sonrasında dedim evet, evreka buldum. Ee, işte bu yüzden dedim e, Merkür retrolu gibiyim aslında. De- demek ki ben düz harekete doğmuşum ama benim Merkür'üm zaten retroya yatkınmış. Hemen progress'te hop retroya geçmiş. Şimdi bir gezegenin e, giriş esimi, yani retroya girmeden önceki S olması mı yoksa retrodan çıkıp düz hareketine geçmeden önceki S olması mı önemli? Neden önemli? Çünkü hepimizin arkadaşlar progres haritası var, ilerletilmiş bir sürü teknik haritası var ve siz eğer bir giriş esi olarak, giriş esi olan bir Venüs e, durağansanız, öyle doğduysanız büyük ihtimalle progres haritanızda daha da gezegenler ağır ağır ilerlediği için o Venüs durağan devam edip sonrasında düze geçmeyecek, retroya geçecek. Yani ne demek oluyor bu? Progres harita bizim tekamülümüzü gösterdiği için e, tekamülümüzde neleri öğrendik, neleri kattık bunları da bize gösterdiği için demek ki Venüsyen konularda halen e, çözmeniz gereken şeyler var demek oluyor bu. Yani hala orada bir sıkıntı var. İdrak edilmesi gereken şeyler var. Değerlendirilmesi gereken, yaşanması gereken belki bir takım sınanmalar var demek oluyor bu. Ama eğer bir çıkış esi ise demek ki kişi ilerleyen zamanlarda hayatın ilk dönemlerinde o sıkıntı yaşasa bile tekamülünde e, o Venüs düz harekete geçeceği için demek ki kişi orada bir şeyleri idrak edecek, bir şeyleri çözecek diyebiliriz. E peki giriş esi öldük bittik mi? Bu videoyu çekmek amacım bu zaten. Öldük bittik diye bir şey yok. Şimdi arkadaşlar orada takıntı yaptığınız konuyu bulmanız gerekiyor öncelikle. Venüs S, yani S harita, yani S pozisyondaki gezegen kişiye o konuda takıntı veriyor. Estetik mi, güzellik mi, para mı, ilişki mi, kendinizi değerli görmekle alakalı bir konu mu, kendinizi sevmek, hak etmediğinizi düşünmekle alakalı bir konu mu? Lütfen bunu düşünün. Takıntı yaptığınız konuları bir açığa çıkartın önce. Çünkü bir şeye takıntı yaptınız. Ee, ve takıntı yaparken aslında fark etmediğiniz çok önemli bir yeteneğiniz var. Lütfen bunu fark edin. Çünkü eminim fark edeceksiniz. Ee, evet, takıntı yaptığı bir konu vardır ama en güzel tarafı da şudur. S gezegen olan e, kişilerin aynı zamanda çok büyük bir yeteneği vardır.
Şu an o konuları araştırmadım ama çok böyle ünlü dediğimiz e, önemli sanatçıların ya da önemli insanların haritalarında arkadaşlar çok fazla görüyoruz. İşte Venüs'ü zararda, Merkür'ü zararda, retro S olan. Çünkü toplumdan daha farklı düşünen insanlardır bunlar. Daha farklı ele alırlar olayları. Daha farklı e, bir sanatsal kabiliyetleri vardır. Estetik zevkleri daha farklıdır. E, dolayısıyla Venüs S'te de, S'te de estetik, güzellik, sanat, para, parayı kazanma, parayı tutma, ilişkiler e, konusunda aslında bir yeteneği vardır. Mesela çok değişik bir güzelliği olabilir. Kişi bunun belki de farkında değildir. Ya da ne bileyim e, sanata karşı bir kabiliyeti vardır. Çok güzel bir ses, ya çok güzel bir e, nasıl diyeyim e, sanatçı. Bilemiyorum, aklıma başka bir şey gelmedi şu anda. Ya da e, bir şeyi çok güzel değerlendiren, hani estetik zevkleri daha değişik olan, çok güzel bir modacı vesaire, anlatabildim mi? Böyle bir kişi olabilirsiniz. Peki Venüs S'ten çok böyle bahsettim güzel bir şekilde. E, Venüs Retro'lar da aynı şekilde arkadaşlar. Aslında Venüs'ünüzü bakın zararda da olsa, retroda olsa yapmanız gereken şey, yani dedim ya, şu öz değer duygusu, kendinizi sevmek. Bunu ister destek alarak, yani doktora giderek yapın. İsterseniz kendi yol, yöntem ve becerilerinizi kullanın. Yani yollar, deneyimler değişebilir. Önemli olan o yere ulaşmaktır. Anlatabildim mi? Ee, görünürdeki olan sorunlar farklı olabilir. İlişkide sorun mu, parada sorun mu, kendinizle ilgili sorun mu, kendinizi çirkin mi görüyorsunuz vesaire vesaire. Görünürdeki sorunlar onlar bakın. Ama Venüs'ün alt temelinde bakın, teraziye gelmeden önce bir yöneticisi terazi ya, o boğa burcunun doyurulması gerekiyor. Yani o öz değer duygusunun olması gerekiyor. Kişinin bunu öğrenmesi gerekiyor. Belki de ilişkilerde sorun yaşıyorsunuz. Hep sizi sevmeyenler, sizi belki de hor görenlerle bir arada oluyorsunuz. Çünkü burada o kişiler karmik olarak hayatınızda görevli ve sizin kendi değerinizi size hatırlatmaya gelmiş kişiler. Dediğim gibi konuşurken basit gibi olabilir. Lütfen öyle basit olmadığını biliyorum. Kolay olmadığını biliyorum ama e, madem bu haritayla geldik, bunları çözmek durumundayız. Tekamül etmemiz gerekiyor. En azından o yola girmemiz gerekiyor. Yola girelim. Yani fark edelim, niyetli olalım, gerekirse destek alalım ve çözmeye doğru gidelim. İnanın ki çözmeye doğru gitmek bile e, size kendinizi daha iyi hissettirecektir. E, peki mesela bakın, zararlı olduğu burç e, akrep ve koç, yüceldiği burç balık, aynı zamanda düşük olduğu burç da başak. Neden şimdi zararlı olduğu burç akrep ve koç? Şimdi koç burcu arkadaşlar zaten şey e, koç ve akrebin yöneticileri Mars'tır.
E, dolayısıyla birazcık daha e, Akrep Burcu alttan alta, şimdi bu da tabii zararlı konumundan bahsediyorum. Akrep Burçları yanlış anlamasın lütfen. Akrep benim de kızım da Akrep Burcu. Çok da seviyorum. Sezgisel bir burçtur. Fakat Akrep Burcu'nun gölge tarafı açığa çıktığında, bakın gölge tarafı açığa çıktığında Venüs Akrep. Şimdi bunlar olumlu tarafından bahsedecektim ben. Unutmayın. Gölge tarafı açığa çıktığında saplantılı olmak, işte intikamcı olmak, hırslı olmak, kontrol altına almaya çalışmak, e, alma verme dengesini doğru gözetmemek, sonsuz sadakat beklerken aslında belki de ilişkideki kişiyi boğmak, e, sürekli bir muhtaciyet enerjisini barındırması hem maddi yönden hem de ilişki, aşk, duygusal yönden muhtaciyet e, duygusunu barındırması akrepken bakın bu zararlı olduğu konu Venüs'ün. E, Koç burcu peki nasıl? Koç burcu biraz daha patavatsız olmak. Duygularla ilişkisi yoktur Koç burcunun. Biraz daha düşünmeden hareket edeyim. E, ondan sonra ne bileyim maymun iştahlı olması Koç burcunun. E, bir gün şu ilişkideyken başka bir gün başka bir ilişkiye hemen kayabilirim e, demektir Koç burcu. Bakın bunlar zararda olan konulardan bahsediyorum. Peki Başak burcu nedir? Başak burcu da hizmet etmekle alakalı. Hizmet edeyim, e, mükemmel bir şekilde bütün görevlerimi yapayım, e, zihinsel aktiviteler ve el aktivitelerim çok böyle yoğun bir şekilde çalışsın ve o işi en mükemmel, o sistemi en mükemmel şekilde düzene koyayım der Başak Burcu. Hizmet e, etmeyle alakalı bir burçtur. E, dolayısıyla Venüs burada e, kendisine verdiği değeri, bakın şimdi en altta Venüs'ün e, temeli neydi? Kendine verdiğin değer, hak etme duygusu. Yani ben bunu hak ediyorum. Ben hayattan keyif almayı hak ediyorum. İşte ben parayı kazanmaya ve bu parayı güzel bir şekilde harcamaya hak ediyorum. Güzel bir ilişkiyi hak ediyorum. Sevilmeye layığım. Değer görmek istiyorum. Değer yani çünkü ben değerliyim. Bakın bunlar Venüs'ün temel konuları. E şimdi Başak Burcu'nda ne oluyor? Zararda Başak. Çalışırsam değerli olurum. Çalışmak zorundayım. İşte ilişkimde en mükemmel, en verici ben olmak zorundayım gibi gibi temalar olabilir arkadaşlar. Ya da mesela Akrep Burcu'nda. Akrep Burcu da bakmayın dışarıya bağımlı, ilişkiye bağımlı. Yani ben sevgi veriyorum ya da işte ben o tutkuyu veriyorum. Onu bekliyorum. Onu bek- o beklediğim o tutkuyu almadığım anda ben e, hemen akrebin gölge etkilerinde boğuşmaya başlıyorum. İntikamcı oluyorum. İçimde fırtınalar kopuyor. Peki ya Koç burcu? Koç burcu da e, zararda olması yani e, bir şeye başlıyor, devam etmesi yok belki de. Çapkın. E, ondan sonra e, başladığı işten e, keyif almasına ramak kalmadan hani maymun iştahlı olmak. Ya da biraz daha Koç burcu gölge tarafıyla kavgacı olmak, saldırgan olmak, bencil olmak. Yani karşımdakini düşünmüyorum, sadece kendimi düşünüyorum. Sadece onlar da beni düşünsün. Ee, böyle ilişki sürmez tabii ki de. Karşılıklı alma verme dengesini doğru gözetmek gerekiyor. Şimdi bakın bunlar zararda konumları, zararda olan konumlarından bahsettim. Peki bunların olumlu tarafları arkadaşlar neler olabilir?
Neler olabilir? Şimdi Akrep Burcu e, olumlu taraflarıyla nedir? Çok derin e, derin hissedişler yaşar Akrep Burcu. Sezgileri çok kuvvetlidir. Maddi konularda e, başkalarının paralarını yönetme konusunda bir uzmandır. E, Venüs çünkü aynı zamanda para kazanmak, parayı tutmakla da alakalı bir gezegenimiz olduğu için demek ki burada Venüs Akrep kişisi e, borsa, yatırım, maddi konular, bunları değerlendirme konusunda yetenekli. İlişki konusunda e, ise baktığımızda ise olumlu tarafıyla gerçekten çok derin, tutkulu, yoğun birliktelikler yaşar. Yani karşı tarafın isteklerine cevap verir, e, onu duygusal olarak anlar, e, empati kurar. Aynı şekilde karşıdan da bunu ister ama e, zararlı konumuyla tehlikeli insanlara çekilebilir. Bunları idrak ederse, yani e, o kendi içindeki zararlı konumu onu tehlikeli insanlara, tehlikeli ilişkiye çektiğini fark ederse aslında e, nasıl anlatayım, idrak edecek arkadaşlar tehlikeli insanlara çekildiğini. Çünkü bu alt temelde ne var? Yani değersizlik duygusu var. Kendisini seven, kendisini değer veren insan e, hayatını, ilişkisini, kendisini tehlikeye sokacak insanlarla beraber olur mu? Çünkü buna izin vermez. Çünkü kendi bedeni, kendi bireyselliğini değerli görür. Şimdi açıkladım inşallah. Çünkü videoyu da kesmek istemedim. Cümleyi doğru kurmak istedim arkadaşlar. Not almadığım için önceden çok fazla. E, dolayısıyla işin temelinde ne var? Önce kendini değerli görmek, kendini sevmek. Bakın sonrasında o doğru insanı çektiğiniz için, çünkü enerji alanınız değişiyor siz kendinizi sevdiğiniz ve değerli gördüğünüz için ve doğru insanı doğru şekilde o tutkulu, yoğun duygusal anları yaşamaya başlıyorsunuz. Ama Akrebin, Venüs Akrebin dediğim gibi yetenekli olduğu alan kesinlikle böyle spiritüel konular, ezoterik konular, finansal konular, bu konulara doğal bir yeteneği vardır. Bunları kullanabilir, bunlardan para kazanabilir, bunları değerlendirebilir. Peki Venüs'ün koç olması, yani olumsuz taraflarından bahsettik, olumlu tarafıyla nedir? Ee, değişik özellikler oluyor bakın Venüs koçların. Çok değişik, dikkat çekici. Yani akrepler de öyle. Venüs Başak da öyle gerçi. Şeyma Subaşı, Venüs Başak mesela. Ee, değişik özellikleri oluyor bakın bu Venüs koçların. Aslında onların da burada öğrenmesi gereken şey arkadaşlar, e, yine değer duygusu var. Neden biliyor musunuz? Çünkü kişi burada büyük bir ihtimalle Venüs Koç kişisi korkuyor. Yani o kendi e, hani çok fazla açığa çıkartarak kendisini, çok fazla esip gürleyerek benim dediğim olur, benim şöyle olur, e, işte e, ben istediğimi yaparım, herkes bana şöyle davranacak falan filan derken alt temelinde aslında ilişkiyi sürdürememe korkuları olabilir. Yani beni aslında sevmeyecek ya da beni aslında beğenmeyecek. O yüzden ben baştan e, işte şeyimi çıkartayım, dilimi çıkartayım da hani ben istemiyorum olsun gibi bir tavırları olabilir bakın Venüs Koç'un. Yani burada yine bir alt temelde aynı şey var. Alt temelde yine bir zarar duygusu var. Ama burada E, aslında terazi dengelemeleri gerekiyor. İlişki kurmak, sosyalleşmek, iletişim becerileri. Burada tabii şey önemli arkadaşlar. E, Mars'a da bakmak önemli. Venüs Koç ya da Venüs Akrep olarak beni izliyorsanız burada Mars'ın konumu da, konumunu da önemsiyorum. Mars nerede? Nereden ne getiriyor Venüs'e? Ee, şu an çok ezbere de konuşmak istemiyorum dolayısıyla. Ama sadece burada peki olumlu taraflarından bahsedecektik. Ondan bahsedecektik. Konular dağıldı gitti şu anda. <laughs> Tabii ki de fiziksel aktiviteler konusunda cesaretli olmak, cesur olmak, öncü olmak, lider olmak ve bundan para kazanmak, Venüs para, e, girişimci olmak, e, patron olmak. Bakın bunlar, bakın Venüs Koç belki ilişkilerinde patavatsız ilişki sürdüremiyor, çok çapkın, maymun iştahlı vesaire vesaire. Ama bir yandan da yetenekli olduğu konular var. Venüs Koç lider, öncü, girişimci, patron, e, sporcu, atletik, harekete geçen, e, cesaretli olan, bakın bunları da katıyor ve bundan belki de para kazanan. Venüs her zaman aynı zamanda parayı gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla evet, ilişkilerden yana yüzünüz gülmüyor gibi diyelim ki orada dedim ya, haritanız detaylı incelenmeli. Hani şey gibi algılamayın. İlişkinizden yüzünüz gülmüyor, paradan yüzünüz gülecek, işten falan. <laughs> Tamam, ilişkiyi atalım, öyle bir şey demek istemiyorum ama burada doğum haritanız yanlış bir şey söylemek istemediğim için detaylı incelenmeli. Orada e, açılar, e, ondan sonra Koç burcunun yöneticisi Mars, yücelim yöneticisi Güneş incelenerek daha detaylı açıklama yapabilirim. Burada genel konuşuyorum sadece. Yine bakın Başak Burcu. Burada zarardaydı ya. Çünkü neden? Kendi öz değerini e, ilişkide nasıl gösteriyordu? Hizmet ederek gösteriyordu. Hizmet etmek, çalışmak. Yani işini mükemmel yapmak ya da kendini mükemmel hale getirmek. Öyle olmayınca sevilmediğine inanmak. E peki bu kişinin yeteneği nedir aslında burada? Tabii çok çalışkan bir kişi bu. Bakın Başak. E, sağlığına önem veren bir kişi. İlişkide olduğu kişinin de sağlığına önem veren bir kişi. Rutin, düzen, temizlik, titizlik konularına önem veren ve bu konuda yetenekli olan bir kişi. Venüs Başak kişisi sağlık, diyet, beslenme, e, doktor, hani tıp konularında uzmandır. E, mesela tıp alanında çalışanların çoğu haritasında da ben Venüs'ün Başak konumunu gördüm. Dolayısıyla aslında bu konuda bakın bir güzellik veriyor. Yine en temelinde ne söyleyeceğim arkadaşlar? Hepsinde aynı şeyi söylüyorum. Ee, en temelinde o Venüs'ün asıl konusu, yani kendine değer vermek, kendini sevmek, kendini önemsemek ve hayattan keyif almayı öğrenmeniz gerekiyor. Ve bunu yapmak için de belki bana diyorum ya hani demesi kolay diyor olabilirsiniz. Tabii ki demesi kolay değil. Ee, kolay olmadığını biliyorum. Empati kuruyorum sizlerle. Ama en azından bunu fark edip e, destek ve yardımla da o yola doğru gitmeniz iyi olabilir sizler için.
Venüs zor açılar altındaysa, yani kare karşıt, grand kare, tek kare açı kalıbının içindeyse eğer o Venüs ya da yüz elli kaçı falan alıyorsa, yani zararda açılar alıyorsa arkadaşlar yine aynı şekilde bu sefer Venüs bir yandan da kadınları da gösterdiği için o bakın kare karşıtlık açılarında kadınlardan yana zarar, kadınlardan düşmanlık görmeyi de beraberinde getirebilir bakın o açılarda. Hele ki bir karşıtlık açısında sürekli e, kadınlardan düşmanlık görüyor olabilirsiniz. Bu iş olur, aile olur bilemiyorum. Ya da bir erkekseniz işte kız